Arkadaşlar bu videoda anlatacağım her şeyi can kulağıyla ve çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Videonun sonunda bu şekilde harika bir al sat sistemine ve ayrıca bundan çok daha fazla kar edebileceğiniz yeni bir kampanya duyurusunda bulunacağım. Videoyu çok dikkatli bir şekilde izleyin. Dostlarım selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere on beş dakikalık grafiklerde kullanabileceğiniz çok güzel bir al sat stratejisi anlatacağım. Ancak videoya başlamadan önce birkaç tane duyurum var. Dostlarım, biliyorsunuz ki bizim kendi indikatörümüz olan Miami indikatörünü otuz dolara satışa çıkarmıştık. Bunun doğrultusunda şu şekilde bir kampanya yapmaya karar verdik. Eğer siz indikatörü kullanıyor veya kullanmıyor olun, sizin referansınızla bir kişi indikatörü satın alırsa otuz dolarlık fiyatının on dolarını referans olan kişiye gönderiyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek? Diyelim ki indikatörü kullanıyorsunuz ve beğendiniz. Bir arkadaşınıza tavsiye ettiniz. Arkadaşınız veya herhangi bir kişi olabilir. Satın almak istedi ve bizle iletişime geçti Telegram üzerinden ve bize dedi ki ben şu kişinin referansıyla satın almak istiyorum. otuz doları bize gönderiyor. otuz dolarının on dolarını biz referans olan kişiye tekrardan veriyoruz. Yani hem bu şekilde sizler de para kazanabilirsiniz. Bu şekilde bir kampanya yapmaya karar verdik. Ayrıca biliyorsunuz ki hiçbir şekilde işlem yapmadan bizim copy trade işlemlerimizi kullanarak günlük güzel bir şekilde kar edebilirsiniz. Bununla ilgili detaylı olarak bilgi almak için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Copy trade ile ilgili her şey ücretsiz arkadaşlar. Yani hiçbir ücret ödemeden ve hiçbir şekilde işlem yapmadan, grafiğe dahi bakmadan günlük para kazanabilirsiniz. Bunu da aradan çıkardığımıza göre şunu da ekleyeyim. Miami için satın alımlar yarın son gün arkadaşlar. Yani yirmi beş Temmuz son gün. Eğer yirmi beş Temmuz'a kadar almazsanız diğer ayı beklemek zorunda kalacaksınız. Çünkü ayda sadece bir gün erişim veriyoruz satın alanlara. Bu şekilde hatırlatmamı, hatırlatmalarımı gerçekleştirdim ve videoya geçelim dilerseniz. Şimdi dostlarım Miami'yi kapatıyorum. Bu arada Miami'nin kullanım videosunu şuralara bir yerlere bırakırım. Buradan gidip izleyebilirsiniz efendim. Şu şekilde reklamı da kapattım. Dostlarım bugün on beş dakikalık grafiği açtım. Torunlar Gayrimenkul hisse üzerinden, hisse senedi üzerinden sizlere yeni bir strateji anlatacağım. Bu stratejide üç tane indikatör kullanacağız. TradingView nokta com üzerinden şu şekilde göstergeler bölümüne bir kere tıklıyorum.
Ve bakın şu şekilde beş M S M yazıyorum. Karşıma gelen ilk indikatör beş M S M Vish, Vishnu mu, o tarz bir şey olması lazım. Bunun üzerine bir kere tıkladım ve buradan çıktım dostlarım. Şu şekilde bunu aşağı yolluyorum. Eğer telefondan eklerseniz o ekran gelmeyecek zaten. Şu şekilde bir indikatör, ancak çok fazla gereksiz çizgi var. İndikatörün ayarlar bölümüne tıkladım. Stil kısmına geldim. Buradan bakın şu şekilde. Burada gördüğüm her şeyi kapatacağım. Sadece buy ve sell sinyalleri açık kalsın. Şu şekilde. Her şeyi kapatın dostlar. Bunları kullanmayacağız. Bunları da kapattım ve tamam dedim. İndikatörün mantığı basit. Burada e, yeşil sinyal geldiğinde al sinyalidir. Kırmızı sinyal geldiğinde sat sinyalidir. Buraya değişik şeyler yazmışlar. Bilmiyorum hangi dilde olduğunu ama bir dilde burada al burada sat yazıyordur kesinlikle. Bundan eminim. Şu şekilde bir indikatör arkadaşlar. İndikatörün kendi hali, yani orijinal haliyle de güzel. Bu arada bunun girdiler bölümünde hiçbir değişiklik yapmayacağız. Orijinal haliyle kalıyor. Bu indikatör güzel. Lakin bakın şu şekilde yatay piyasada testerede yok oluyor diğer indikatörler gibi. Bunun önüne geçmek için biliyorsunuz ki birkaç tane teyit indikatörü kullanıyoruz. Bu videoda iki tane de teyit indikatörü kullanacağız. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar şu şekilde on in bir yazarsanız en üstte çıkan indikatör, bakın different moving average, yani on tane farklı hareketli ortalama koyabilirsin diyor. Buna bir kere tıkladım. Ayarlar bölümüne geldim. Girdiler kısmında M A bir açık olacak, M A iki açık olacak. Burası M A olacak, burası S M A olacak arkadaşlar. Burayı elli yapıyorum. Aşağısında yüz yapıyorum. Ardından bunun renklerini, bu kırmızı olsun, bu da sarı olsun. Şu şekilde daha net görelim. Evet, güncellendi. Ve bunun yanında bir indikatör daha kullanacağız. Ve bu da çok güzel, benim beğendiğim bir indikatör olan. Şu şekilde arkadaşlar Laser R S I yazdığımız zaman şurası çıkmaz. Sizin karşınıza bu şekilde gelecektir. Kıvanç Hoca'nın tasarladığı bir indikatör zaten yanında bakın editör pick var. Yani editörün seçtiği güzel indikatörlerden bir tanesidir. Buna da bir kere tıkladım. Ardından hemen ayarlar kısmına geliyorum. Stil kısmından bakın buradaki çizimlerin rengini beyaz yapıyorum sadece. Girdiler kısmında değiştirmeyeceğiz. sıfır iki alfa güzeldir arkadaşlar. Laser R S I'ın başka bir kullanımında da sıfır üç olarak kullanılır. Biz bugün sıfır iki olarak kullanacağız. Bunun da bilgisini verdikten sonra tamam dedim.
Şimdi sistem nasıl hocam? Sistemi anlat bize. Sistem şu şekilde arkadaşlar. Bakın hatta şu kırmızı ile sarının renklerini ben değiştirmek istiyorum. Bunun rengini yeşil yapıyorum. Burası yeşil olacak, burası kırmızı olacak, özür dilerim. Dostlarım, bizim bir satın alım pozisyonuna girmeden önce bakın. Burada bir al sinyali geldi değil mi? Fiyatın iki tane hareketli ortalamanın da üzerine çıkması bizim için önemli. Al sinyali geldiği anda. Ancak al sinyalinin geldiği mumda aşağıdaki bizim Laser R S I yani L R S I indikatörümüzde mavi çizgi beyaz çizgiyi yukarı doğru kesiyorsa, tam bu mumda geliyorsa bu çok güzel bir sinyaldir. Ancak yakınlarında geliyorsa o da güzel bir sinyaldir arkadaşlar. Ama arada mesafe geçmesin. Yani en fazla üç beş mum içerisinde şu kesimin gelmiş olması lazım. Aynı anda geliyorsa süper bir sinyaldir. Bakın burada üç tane koşulumuz var bizim. Üçü de aynı anda sağlanıyor. Yani hem fiyat hareketli ortalamaların üzerine atıyor kendisini, hem L R S I'de bir kesim oluyor hem de al sinyali geliyor. Burada bir alış pozisyonuna girebiliriz. Yani burada satın alabiliriz dostlarım. Ayrıca bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde, Forex'te dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir de kısacık araya gireyim. Videoyu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu şekilde etkileşimimizi arttırarak daha fazla insana hitap edebiliriz. Bakın burada bir alım pozisyonuna girdikten sonra biliyorsunuz reklam arası ekmek parası diyelim. Şu şekilde burada işleme girdik. Stopumuzu nereye koyacağız hocam? Dostlarım stopu bakın burada bir düşük seviye var değil mi? Fiyat buradan artık yüksel-, yükselmeye başlamış ve sinyalin burada gelmiş. Stopumu en yakın düşük seviyenin birazcık altına şuralara bırakıyorum. Ardından fiyat yükselmeye başladıkça bakın yükseldi, bir tepki aldı. Tepkinin altına koyuyorum stopumu. Yükseldi, bir tepki aldı. Tekrardan tepkinin altına koyuyorum. Yükseldi, tepki aldı. Tepki aldığı yerin altına koyuyorum. Yükseldi. Bakın buralarda tepki almamış. Tekrardan yükseldi. Bakın burada yataya bağladı. Yatayın altına bırakıyorum. Yükseldi, tepki aldı. Yine tepkinin birazcık altına bırakıyorum. Yükseldi. Bakın tepki aldı. Tepkinin birazcık altına getiriyorum. Ve burada artık stopum patlıyor. Gördünüz mü? Yani karımızı olabildiğince maksimize etmeye çalıştık. İşleme buradan girmiştik. Bakın şu mumun kapanışından. Orayı ben niye seçemiyorum? Orada indikatör var. Şu şekilde bu seviyeden buraya kadar taşımış olduk ve yüzde on yedi gibi bir kar almış olduk arkadaşlar. Peki hocam bir sat sinyalinde nasıl işlem yapabiliriz? Yani short yönlü bir sinyalde nasıl işlem yaparız? Bunun için de mesela şuraya bakalım, burada var mı? Bakın burada yok. Niye? Çünkü tam sinyal geldiği anda yukarıdan aşağı doğru kesmesi gerekiyor bu sefer de. Yani bu beyaz, yukarıdaki beyaz çizgi aşağı doğru kesecek bizim L R S'imiz. Burada yok yani. Bakın burada da yok. Burada var mı hocam?
Bakın burada tam kesişim olacak gibi kesişim olmuyor. Zaten fiyat da aşağısına atmamış tam kesişim olduğu yerde. Yani burada da bir sinyal yok. Şuraya bakalım. Burada da bir al sinyal yok. Biraz daha geçmişe bakalım. Sat sinyali gelmemiş oralarda. Bakın tam şu bölgede dostlarım. Bir sat sinyali geliyor. Ardından fiyat iki hareketli ortalamanın da aşağısına geçiyor. Ve tam o anda bakın tam aynı anda bir kesişim var. Gördünüz mü? Bu kesişim bizler için çok hayati arkadaşlar. Kesişimin olmasını mutlaka bekleyin. Kesişim çok önemli. Bu kesişimden sonra da aynı taktikle buradan bir short işlem açabiliriz. Stop noktamızı buraya bırakırdık. Bakın şu şekilde. Fiyat düştükçe bakın düştü, biraz tepki aldı. Tepki aldığı bölgenin olduğu yere getiririm. Düştü, tepki aldı. Buraya getiririm. Sonra düştü, tepki aldı. Buraya getiririm. Düştü, tepki aldı. Biraz daha aşağı çekerim. Düştü ve en son tepki aldığı yerden bakın burada artık bizi işlemden çıkarmış. Buralarda çıksaydık daha iyiymiş. Ama burada da zaten bizim long yönlü işlemimiz gelmiş. Yani piyasanın tam döndüğü anda biz işlemden çıkmışız ve bizi kurtarmış bu sistem. Bu şekilde kullanılabilir. Tabi sizler daha farklı kullanımları varsa onları da deneyebilirsiniz. Yani aklınıza gelen şeyler olursa onları da deneyebilirsiniz. İlla benim anlattığım şekilde kullanacaksınız diye bir kaide de yok. Ben sadece sizlere yol göstermek istiyorum. Sistemler bu şekilde çalışıyor, bu şekilde kullanılabilir. Ben bunu kullansam bu şekilde kullanırım şeklinde aktarıyorum. Evet dostlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca Telegram kanalıma gelip orada yaptığımız bildirileri de inceleyebilirsiniz efendim. Telegram kanalımız videonun açıklamalar kısmında var. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın, güle güle.